Muay Thai Spor Toto Süper Lig finalindeyiz. Fatime Yürekli ve Melis Nazlıcan Talun arasında Astajans organizatörlüğünde Muay Thai Spor Toto Süper Lig'de final ayağımızı, 8. ayağımızı artık düzenliyoruz. Değerli izleyenler, İstanbul'dayız. Yahya Kemal Beyatlı Kültür Merkezi'nde hakikaten keyifli bir gece, keyifli bir 8. ayak gecesi bizlerle. Burada bu organizasyonun yapılmasında çok büyük emekleri olan tüm Astajans ekibini ve tabii ki Yönetim Kurulu Başkanı Fatih Aşçı'yı da buradan bir kez daha tebrik edelim. Ve yavaş yavaş artık gecemizin 6. maçına doğru geçelim. Melis Nazlıcan Talun ve Fatime Yürekli kozlarını paylaşacak değerli izleyenler. Baykur'un yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz burada. İki genç sporcu karşı karşıya. 51 kilogramda yine temposu yüksek bir müsabaka bizleri bekliyor. Evet, maç öncesi biraz da rakibine meydan okuyan bir Baykur'u izledik. Nazlıcan'dan gayet soğukkanlı, sportmence karşıladı bunu Fatime. Ve şimdi bakalım gong çaldığında neler olacak. Kaskları takılacak sporcuların ardından maçımız başlayacak. Şahin Eroğlu Nazlıcan'ın köşesinde. Özgür Durmuş, Fatime Yürekli'nin antrenörü.
Kırmızı köşe. Bekleyelim. Dişliği göreyim. Hocam sizi alalım. Hocam. Jüri, time, çık.
Evet değerli izleyenler, gecemizin 6. maçı başladı. 51 kiloda Fatime Yürekli ve Nazlıcan Talun karşı karşıya ve çok değerli konuklarımızı yayınımızda konuk etmeye devam ediyoruz. Muay Thai İstanbul İl Temsilcisi Oktay Avcı Hocam bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Çok güzel bir Muay Thai Süper Lig maratonunun 8. ve son ayağını İstanbul'da yapıyoruz artık.
Kesin.
Hakikaten çok güzel maçlar oldu şu ana kadar. Düşüncelerinizi alayım ilk olarak.
Yani harikulade maçlar izliyoruz.
Sporcularımız canla başla elinden gelenin en iyisini yapıyorlar. Buradaki yarışma, buradaki müsabakalar onları Avrupa Şampiyonası'na taşıyacak. Tabii ki çok önemli onlar adına. Hepsi canla başla mücadele ediyor. Muay Thai'nin inceliklerini gösteriyor. Herkes elinden geleni yapıyor. Ama tabii de dostluk kazanıyor. Yani bizim de başlıca söylediğimiz şey o. Dostluk kazansın.
Ya kesinlikle öyle. Süper Lig'in tamamı boyunca hem hani bu spor en üst düzeyde nasıl yapılır onun örneklerini çok fazla gördük bugün de dahil olmak üzere. Hem de ya fair play nedir ve nasıl uygulanır gerçekten bunu gördük.
Oyundan çevirip atma yok.
Burada bu uyarı var. Nazlıcan Talun'a devam ediyoruz karşılaşmamıza kaldığımız yerden. Yani hocam camia olarak tüm sporcularımızın hakikaten ben çok saygıdeğer sporcu olduğunu söyleyebilirim ve fair play çok her zaman uyan sporcular olduğunu söyleyebilirim. Yani iki gong arasında tabii ki maç devam ederken rakipsiniz birbirinize ama maç bittikten sonra gerçekten çok dostane görüntüleri her zaman gördük ki Muay Thai dünyasında bunları bolca görüyoruz zaten.
Evet, bunu sizden duymak daha güzel. Çünkü siz çok maç izliyorsunuz, çok yorum yapıyorsunuz. Muay Thai ile alakalı bunları sizden duymak çok daha bizi mutlu eder tabii ki.
Evet, ilk roundun yavaş yavaş sonuna doğru geleceğiz değerli izleyenler. Nazlıcan Talun Fatime Yürekli karşılaşmasında güzel bir sağ kroşe çıkardı burada Nazlıcan.
Gözlerindeki ateşi görüyorsunuz değil mi sporcuların?
Yani full konsantrasyon gerçekten maçın tüm süresi boyunca. Yani işin ucunda burada ülkemizi Avrupa Şampiyonası'nda, Avrupa oyunlarında temsil etmek var. Güzel bir sol çıkarmayı başardı burada Fatime. Kaçtı. Bu pozisyonda daha kuvvetli kalan taraf, rakibinin sırtının yere gelmesini sağlayan taraf Nazlıcan Talun oldu. Yumruklar isabetsiz. Şimdi Fatime Yürekli direkt yumruklarıyla girdi içeri. Nazlıcan'dan bir diz var. Karşılık gelmek istedi ama Nazlıcan yine rakibini tutup yere indirmeyi başardı. İlk roundun sonlarındayız değerli izleyenler. Low kick sert isabetli Fatime Yürekli'den. Şöyle güzel bir tip var.
Evet.
Round'un son saniyelerinde ve ilk round'un sonuna geldik. Hakikaten çekişmeli ve kıran kırana bir ilk round geride kaldı. Oktay Avcı, neler söyleyeceksiniz?
Harika bir mücadele izliyoruz. Hele kızlarımızdan böyle bir mücadele görmek çok daha keyif verici. Erkeklerde tabii biraz daha sertliğin, şiddetin yüksek olduğunu görüyoruz ama kızlarda da başarılı sporcuların alttan geldiğini görüyoruz. İnşallah bu sporcular Avrupa'da, uluslararası alanda bizleri temsil edecekler en iyi şekilde. Zaten Türk milli takımı şu anda Muay Thai'de ciddi bir yükseliş halinde.
Hı hı.
Yapılan uluslararası birçok müsabakada ciddi altınlar elde ediyoruz. Ciddi birincilikler elde ediyoruz.
Tabii alttan gelen sporcular da bunları örnek teşkil alıyor. Bu yarışmanın, bu müsabakanın İstanbul'da olması da inanılmaz bizim sporcularımız için, İstanbul sporcuları için örnek teşkil ediyor. Dolayısıyla daha iyi sporcuların yetişmesi için bu müsabaka bizim için 10 numara bir başlangıç oldu.
Kesinlikle öyle. Süper Lig'de Ankara'da başladık. İstanbul'da bitiriyoruz ama ülkemizin dört bir yanını hakikaten de gezdik bu süreçte.
Evet.
Hakikaten de bir kez daha herkesin eline emeğine sağlık diyelim. Ve ikinci roundumuza doğru geçelim değerli izleyenler.
Orta hakemimiz de uluslararası hakem.
Merve Nur Öz mücadeleyi yönetiyor. İkinci rounda başladık. Nazlıcan birazcık daha havaya girmiş gibi gözüküyor ikinci roundda ama Fatime Yürekli aynı şekilde karşılık verdi kendisine.
Bastığında dirseğini vur. Melis. Melis kafaya bastığında dirseğini vur. Sol dirseğinle gir gelişine. Solları göster. Şimdi. Evet.
Şöyle bir tip gönderdi Nazlıcan Talun. Low kick blok almayı başardı Nazlıcan Fatime'ye karşı. Şimdi burada Fatime Yürekli rakibini yere alan taraf oldu. Çok güzel bir sağ direk çıkarmayı başardı burada Fatime ama Nazlıcan'dan karşılıklar var. Çok fazla clinch istemiyor iki sporcu da. İkinci roundda özellikle. Biraz daha yumruk ve tekmelerle üstünlük kurma çabasındalar. Şöyle bir sol sağ denedi Nazlıcan. İsabeti bulan taraf Fadime oldu. Dur talimattan sonra gelen bir darbe var, itirazlar var ama tabii maçın akışında olan şeyler bunlar.
Detayı iyi fark ettiniz. Her iki sporcu da clinch yapmak istemiyor. Çünkü clinch onları ciddi manada yoracak bir teknik.
Tabii enerjinizi korumak son roundun son dakikasına kadar çok önemli. Dönerek gelmek istedi Fadime, olmadı. High kick'le karşılık isabet yok Nazlıcan Talun'dan. Şöyle bir tip isabeti sağ kroşeyi savurdu. Fatime isabet yok. Nazlıcan üstüne gitme çabasında rakibini şimdi Kılıç'ta Fadime'den dizler. Nazlıcan'dan karşılık var ama hakemin dur talimatından sonra geldi yine ve bu sefer sert bir uyarı aldı hakem Merve Nur Öz'den. Nazlıcan Talun. Biz de ikinci roundun son dakikasına girdik. Güzel bir diz geldi. Ardından Nazlıcan yine rakibini yere alan taraf burada. Fakat sert uyarılar gelmeye devam ediyor. Tip isabetli. Rakibin yüzüne güzel çıktı burada Nazlıcan Talun. Fadime Yürekli yaklaşıyor. Çok yaklaşmak istemedi onu Nazlıcan ama yine clinch'teyiz ve iki sporcu çok bir şey üretemeyecek buradan.
Son 20 saniye ikinci roundda değerli izleyenler. Sağ dirseğini göndermek istedi, olmadı. Ardından tek isabetli Nazlıcan'dan. Sert bir low kick. Nazlıcan'a girerken yakalamak istiyor Fatime ve ikinci roundunda sonuna doğru geldik. Oktay Hocam, hakikaten nefes kesen bir maç izliyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle çok çekişmeli. Fark ettiyseniz iki sporcunun da denkler. Yani fiziki özellikleri birbirine yakın. Tarzları da birbirine yakın. O yüzden inanılmaz bir mücadele çıkıyor ortaya.
Kesinlikle öyle. Şimdi ikinci round'dan görüntüler de ekranlarımızda. Round dışında bahsettik zaten, fazla istemediler clinch'i. Biraz daha uzak mesafede kalıp bokslarıyla ve tekmeleriyle aslında üstünlük kurmaya çalıştı iki sporcu da. Seyir zevki yüksek bir karşılaşma izliyoruz. Bakalım.
Gerçekten zor bir spor. 3 dakikadan 3 round. Gerçekten sürenin doğru planlanması gereken bir mücadele sporu bu.
Yani ilk izleyenler şunu söyleyebilirim, hani kısa gibi gelebiliyor. Yani toplam 9 dakika ne olacak gibi gelebiliyor ama asla öyle bir şey yok.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Hani
Bazen bir tekme bir yumruk işi bitirebiliyor. Biliyorsunuz milli jimnastikçimiz 30 saniye için 29 yıl mı çalıştım? Öyle bir ifadesi vardı. Hayatta da başarılı olmak için yıllarını vermek durumunda sporcular.
kesinlikle yani öyle 3 dakikalar ki öyle toplam öyle 9 dakika ki hakikaten yani
Evet. İkisi de diri. Farkında mısınız?
evet. İşte hocam o çok önemli zaten yani 3. rounda bu kadar diri çıkabiliyor olmak. Hafif kilolarda birazcık daha kolay olsa da tabii sonuçta 51 kilodayız. Yine de böyle eforlu bir karşılaşmanın ardından 3. rounda böyle gitmek hiç ama hiç kolay değil. Hem Nazlıcan'ı hem Fatime'yi bir kez daha tebrik edelim. 3. rounda başladık. Güzel bir teep isabeti var. Nazlıcan'dan bir uyarı aldı az önce. Dur talimattan sonra gelen bir darbe sonrasında Fatime de rakibini bir judocu gibi yere atınca burada o da yine uyarıyı alıyor. Sert bir low kick isabeti geldi Fatime Yürekli'den. Direkt yumruklarını kullanmak istiyor. İsabetleri de buldu. Nazlıcan kendini buradan kurtardı. Son 2 dakika 15 saniye. Üçüncü roundu kazanan belki de maçı kazanan taraf olacak burada. O açıdan çok kritik bir round izliyoruz.
Hakemlerin zor karar vereceği bir mücadele oldu.
Gerçekten de öyle. Aynen öyle.
Kafanı bastırma.
Yine bir teep geldi Nazlıcan'dan. Dizlerini kullanmaya çalışıyor daha fazla.
Çok güzel. Bravo.
Sol direk sağ. Sol direk diz geri.
Sol sağ direk denemesi olmadı.
Evet, aferin.
Ardından Nazlıcan yerde kaldı. Tekrar ayakta devam ediyoruz. Ringin ortasında değerli izleyenler, son 90 saniye artık müsabakada. Oktay Hocam'ın da söylediği gibi hakemlerin karar vermesi çok zor bir maç olacak. Bu yüzden güçlü bitirmek belki de galibiyeti getirecek sporculara. Güzel bir sağ çıkarmayı başardı kontrol olarak Fatime Yürekli.
Vur yumruklarını. Aferin. Gel gel gel.
Sol direk kaçtı. Tabii bir yandan da bu var. Ne kadar zor olduğunu söylüyoruz. Hani birazcık rölanti alıp dinleneyim deseniz hakem hemen araya girip dövüşün diyor.
Evet.
Öyle bir spor. Yine içeri girerken yakalandı yalnız burada Nazlıcan Talun. Sağ direk isabetli. Nazlıcan soluyla geldi. Tipini kullanmak istedi ardından. Ve mücadele yine yere indi. İş biraz ama gerçekten judoya döndü bu noktada. Son 25 saniye. İki sporcu da yani ceza almanın sınırındalar şu anda. Fatime tekmeyi yakalayarak geldi ama tabii ki ring hakemimiz hemen araya giriyor. Merve Nur Öz. Son 10 saniye işareti geldi. Tekrar ringin dışına doğru taşıyacaktık neredeyse. Yani ikisi de Nazlıcan da Fatime de kazanmayı çok istiyor. Avrupa'ya gitmeyi çok istiyor. Bakalım ama kim gidebilecek? O bileti kim alacak? Hakemlerimiz karar verecek buna.
Göreceğiz. Zor bir karar ama göreceğiz.
Hiç ama hiç kolay olmayacak gerçekten. Şahin Eroğlu sporcunun eldivenlerini çıkarıyor. Köşede ekranlarımıza yansıyor da.
Siz keyif aldınız mı?
Ben çok keyif aldım.
Harika.
Ben çok keyif aldım gerçekten. Ve bakalım.
İki sporcu da anladığım kadarıyla iyi çalışmışlar. Yani kondisyon noktasında, fiziki özellikler noktasında, istek noktasında hepsini sergilediler.
Ama yalnızca bir galibimiz olabiliyor tabii ki.
Evet, ne yazık ki.
Şimdi hakemlerimiz bu konuda kararlarını verecekler. Puanları toplayacaklar. Ve ardından gecemizin 6. maçında galibimizi öğreneceğiz. Bir yandan da 3. ve son round'dan yavaş gösterimli görüntüler de ekranlarımıza yansıyor değerli izleyenler. Hakikaten yani ringin sporcuları sınırlamakta zorlandığı bir round izledik, bir maç izledik.
Bu arada ben de size sunumlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Harika renk katıyorsunuz. Yani bu da önemli.
Çok sağ olun.
İşin önemli bir parçası yani.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Biz yani ringde ve organizasyonda olan biteni aslında izleyicilerimize en doğru şekilde, en keyifli şekilde aktarmaya çalışıyoruz tüm ekip olarak.
Umarız ki herkes de beğeniyordur diyelim ve
Kesinlikle, kesinlikle o konuda sorun olduğunu düşünmüyorum.
Ve ringe doğru dönelim bakalım kim kazanmış.
Müthiş bir mücadeleyi daha geride bıraktık. Hakemlerimizin ortak kararına göre mücadeleyi kazanan kırmızı köşe Nazlıcan Talun. Ve Nazlıcan'ın, Melis Nazlıcan'ın kemerini takdim ediyor Muay Thai Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Sayın Yasin Kıroğlu ve yine yönetim kurulu üyelerimizden Sayın Fatih Şahiner.